Müge Anlı'nın programında Türkiye ekrana kilitleyen bir konu işleniyor. Ortada çifte bir cinayet ve o cinayetin tanığı olan bir genç kız var. Ama ortada katil yok. Enteresan gerçekten. O genç kız öldürülen çiftin kızı. Bugün stüdyodaydı yine. Abi de öyle. Hem çok gergin hem de çok duygusal anlar yaşandı.
Ya ben onların kızı olsam yani anca bu kadar şuramda hissedebilirim ya. Yapma.
Vallahi ben vuracağım.
Yapma. Yapma. Gerçekten çok üzülüyorum, yapma.
Üç yıldır dinmeyen acı,
Ben milletvekillerine ulaşamamaktan, başsavcıya ulaşamamaktan, valiye ulaşamamaktan bıktım.
dökülen gözyaşı
Benim babam adamdı lan, adamdı. Senin gibi kaçmadı lan. Senin gibi kaçmadı. Benim babam adamdı lan.
ve cevap bekleyen sır dolu bir soru. Metin-Necla Büyükşen çiftini kim öldürdü?
Benim evim izlendi.
Kim izledi?
Bir Afganlı tarafından.
Afganlılar dediniz çıkmadı. Kiralık katil gelmiş, kiralık katil maske takmış da eve üstüne hikaye.
Kim biliyor da saklıyorsa yazıklar olsun.
Konyalı çift iki bin on sekizde evlerinde öldürülmüş halde bulundu.
Ben çaydanlığı fırlattım, yalvardım orada kendisine. Dışarı çıktı. Dipçikle kafama vurdu. Maskeli bir adam girdi. Hani her şey çok ani oldu. Hani adamın içeri girmesiyle babamın vurması bir oldu.
Çifte cinayetin tek görgü tanığı ise kızları Büşra Büyükşen'di.
Annem dedi ki köpek senin Allah belanı versin, bize bunu da mı yapacaktın dedi. Sen neyi inkar ediyorsun ya?
Teyze yalan söylemeyin bak, üstüme iftira atıp durmayın benim.
Şüphelerin üzerinde yoğunlaştığı tek isim kızları değildi. Çifti yıllar önce evlerinden kovduğu öne sürülen oğlu ve gelini de vardı.
Ne hikmetse o evde yaşayan beş kişinin telefonundan sadece seninki alınmamış. Bana Betül mesajını silmiş diyen jandarmaya sesleniyorum. Niye almadın Betül'ün telefonunu?
Karşılıklı suçlamalar, sonu gelmeyen çelişkiler artınca çiftin diğer oğulları Osman Büyükşen sinir krizi geçirdi.
Ben başsavcının karşısına üç defa çıktım, üç. Ulan hepsinde aynı şeyi söyledim. Jandarma olay yerini batırmış. Ben valiye gidiyorum, anam babam öldü diyorum. Ben doğuda görev yapan doktorum diyorum. Niye randevu talep ediyorsun diyor. Ulan benden başka daha önemli ne işiniz var? Hepiniz annemin babamın cinayetini çözeceksiniz. O kadar. Yeter artık, döküleceksek dökülelim her şeyi ya.
Sakin ol.
Ya nedir Allah aşkına, bu nedir ya?
Biz seninle gurur duyuyoruz.
Ben buna güvenecek miyim? Savunacak mıyım?
Ya ben Osman'a niye üzülüyorum biliyor musun? O dünyada tek başına kalmış hissediyor. Ana öldürülmüş, baba öldürülmüş, iki tane kardeşi var, bir kız bir erkek ve onlardan şüpheleniliyor. Ne yapacaksın? Allah böyle bir çaresizliği kimseye yaşatmasın.